Rüyada ayak görmek geniş rızka, iyi bir işe, işinde sebat etmeye, malının ve mülkünün devamlı olmasına, yolculuğa işarettir. Rüyada kadın ayağı görmek, planlanan işleri olmasına, erkek ayağı görmek ise planların boşa çıkacağına yorumlanır. Rüyada fazla ayağı olduğunu gören sıkıntılarından kurtulur. Bereketi artar, rızkı çoğalır, yolculuğa çıkar. Rüyada ayağın güzelliği iman güzelliğine, ayağın kırıldığını görmek mal kaybına, ayakların kesildiğini görmek mal ve para kaybına, ölen bir yakının ayaklarını görmek onun cennette olduğuna işarettir. Ayağının demirden olduğunu görenin ömrü uzun olur. Camdan olduğunu görenin ömrü kısa olur. Rahmani rüyalarınız olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.